Bizler Fiat'ta geçmişten bugüne daima kompakt, pratik ve ekonomik otomobiller üretiyoruz. Çevreye olan olumsuz etkilerimizi daha dikkatli bir şekilde düşünmek zorunda olduğumuz şu günlerde bu felsefe daha önce hiç olmadığı kadar önem kazanıyor. Avrupa'daki tüm otomobil üreticileri arasında en düşük ortalama karbondioksit emisyonuna sahip olmaktan gurur duyuyoruz. Ayrıca şimdi Eco Drive isimli bir yenilik aracılığıyla yakıt verimliliğinizi daha da arttırmak istiyoruz. Eco Drive sürüşünüzü daha verimli hale getirmenize yardımcı olacak, kullanımı kolay bir bilgisayar uygulamasıdır. Uygulama sürüş tarzınızı analiz ederek daha az yakıt tüketmenize yardımcı olurken karbondioksit emisyonlarını da azaltır ve etkili bir şekilde kullanılırsa %15'e kadar tasarruf etmenizi sağlar. Eco Drive nasıl çalışır? Çok kolay. Sadece uygulamayı Fiat web sitesinden bilgisayarınıza indirin. Bundan sonra herhangi bir USB belleği Fiat'ınızın BlueMe portuna taktığınız zaman sürüş tarzınızla ilgili bilgiler otomatik olarak kaydedilecektir. USB belleği bilgisayarınıza tekrar taktığınızda bilgiler Eco Drive uygulamasına aktarılır. Bundan sonrası için teknolojimiz devreye girer ve verileriniz kullanılabilir bilgilere dönüştürülür. Bu işlemlerde kimliğiniz kesinlikle gizli kalır. Yani sizden başka hiç kimse bu ayrıntıları göremez. Eco Drive sürüş tekniğinizi analiz eder ve 100 üzerinden değerlendirerek size Eco Index adı verilen bir puan verir. Hızlanmanızı, yavaşlamanızı, vites geçişlerinizi ve hızınızı baz alarak ne kadar verimli bir sürüş gerçekleştirdiğinizi size gösterir. Sonrasında akıllı dersler size yolculuklarınızdan edindiği bilgileri kullanarak sürüşünüzü nasıl geliştirebileceğinizi gösterir ve böylece puanınızı arttırmanıza yardımcı olur. Eco Drive'ı kullanmanın pek çok farklı yöntemi bulunur. Kat ettiğiniz toplam kilometreyi, karbondioksit emisyonlarınızı ve tasarruf ettiğiniz tutarı görebilirsiniz. Hatta zaman içindeki ilerlemenizi izleyebilir ve Eco Index puanınızı arttırmak için kendinize hedefler koyabilirsiniz. Ayrıca dünya çapındaki tüm Fiat Eco Drive kullanıcılarından oluşan ecoville adındaki benzersiz bir çevrim içi topluluğun da üyesi olacaksınız. Daha fazla sürücü katıldıkça hem topluluk hem de birlikte ulaştığımız tasarruf büyüyecektir. Eco Drive kendi alanında bir ilktir. Ne kadar çok kişi tarafından kullanılır ve yeni fikirlerle beslenirse o kadar gelişecektir. Teknolojisi karmaşık ancak sonucu basittir. Hem yakıt tasarrufu sağlanacak hem de karbon üretimi azalacaktır. Eco Drive ücretsizdir ve hemen yüklenmeye hazırdır. Ecoville'de görüşmek üzere.